Merhaba, ben Enes. Bugün Mibro markasının özgün tasarımı ve etkileyici mikrofon performansı ile öne çıkan S bir model tam kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Güncel fiyatı için açıklamalar kısmında link mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi detaylı bir şekilde S bir modelini incelemeye başlayalım. Kulaklık bu zamana kadar hiç incelemediğim bir tarzda kızaklı bir yapıya sahip. Kulaklığı yerinden kaldırabilmek için bu şekilde açıyorsunuz. Direkt kulaklıklara erişim imkanı sunuluyor. Yine kapakta bir sensör mevcut. Tam olarak şurada da bir dörtlü şekilde gösterge koymuşlar. Bu çok hoş olmuş. Çok az kulaklıkta oluyor bu tarz göstergeler. yüzde yirmi beş, elli, yetmiş beş ve yüzde yüz olarak kutunun şarjını buradan takip edebiliyorsunuz. Yine tam olarak şöyle yan kısımları böyle metalik bir hava katılmış. Bu arada bu kapak kısmında bir sensör bulunuyor. Gördüğünüz gibi kapağı kaldırdığımız zaman direkt kulaklıklar eşleşiyorlar. Kutusunun bu şekilde gayet tarz bir şekilde açılması ve önünde gösterge olması kutunun avantajlı bir durumu. Ancak burada hani kutuyu biraz daha korunaklı bakmanız gerekebilir. Yani düştüğü zaman bu mekanizma zarar görme ihtimali biraz daha yüksek. Yani biraz daha kulaklığın kutusunu iyi korumakta fayda var. Kulaklığın kutusunu böyle açıp kapatmak epey keyifli, ancak sürekli oynamanızı önermem açıkçası, oldukça keyifli olmasına rağmen. Yakından baktığınız zaman bir miktar kutu parmak izi bırakabiliyor. Burada kutu bir miktar büyük gibi dursa da Apple'ın AirPods modeli ile birlikte kıyasladığımız zaman yani çok da fazla büyük olduğu söylenemez. Yani uzaktan bakıldığı zaman bir miktar büyük gibi duruyor. Ancak hani Apple'ın AirPods modeli zaten normalde epey küçük bir kutu. Ondan hafif büyük denebilir. Şöyle arka kısmına baktığımız zaman Type-C bir şarj girişi mevcut. Kutunun kablosuz şarj özelliği bulunmuyor. Genel olarak bir miktar büyük bir kutu ancak içerisinde altı yüz miliamperlik batarya konumlandırılmış. Bu sayede kutuyla beraber kulaklığı otuz beş saat gibi uzun bir süre kullanabiliyoruz. Yani burada büyüklüğünü bir nevi telafi ediyor uzun batarya süresiyle birlikte. Şöyle bir ağırlığına da baktığımız zaman elli üç gramlık bir ağırlığı mevcut. Kulaklıkları yerinden kaldırmanız için tam olarak şu kısımlar uygun tutulmuş. Yani buralardan rahat bir şekilde böyle kulaklıkları yerinden alabiliyorsunuz. Sağ ve sol olarak belirtilmiş. Kulaklıklar tasarım açısından neredeyse Apple'ın AirPods modelinin birebir aynısı denebilir. Tam olarak şu gri olan kısımlarda dokunmatik kısımlar bulunuyor. Sürücü perdeleri metal, kızılötesi algılama özelliği mevcut değil. Şöyle kulağa giren kısmı kıyasladığımız zaman Apple AirPods ikinci modeliyle neredeyse birebir aynı olduğunu görüyorsunuz boyut olarak. Kulaklıkların tam olarak dokunmatik kısımları fırçalanmış mat bir yüzeye sahip. Diğer kısımlar piyano bilek. Kutunun siyah ve beyaz renk seçeneği mevcut ancak şu an itibariyle Türkiye'de sadece siyah rengini alabiliyorsunuz. Yine kutuda daha önce hiçbir kulaklıkta görmediğim aşırı akım koruması, sıcaklık koruması, kısa devre koruması ve voltaj stabilizasyon koruması gibi özellikler sunulmuş. Yani içerisinde büyük bir batarya olduğu için bu şekilde korumaya yönelik teknolojilerin bulunması da iyi bir durum denebilir kutu için. Kulaklığın kısaca bir teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth beşte geliyor. Suya dayanıklılık açısından I P X beş sertifikası mevcut. Yağmur sıçramasına karşı ve spor yaparken tere karşı dayanıklı. Kulaklıklarda otuz beş miliamper Şarj kutusunda ise altı yüz miliamperlik bir kapasite mevcut. Fabrika verilerinde dört ile beş saat arasında kullanabildiği yazılmış. Ben kulaklıkları son ses seviyesine alarak yaptığım müzik testinde dört saat on beş dakika boyunca müzik çalabildiler. Fabrika verileri de yüzde altmış ses seviyesinde bu değerleri veriyordu. Yani burada son ses seviyesi de kulaklığın epey yüksek olduğu için normal dinleme seviyenizde rahat bir şekilde beş saat civarında bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Kutu kulaklıkları altı kere şarj ediyor. Yani kutuyla birlikte kulaklıkları yaklaşık olarak otuz beş saate yakın bir kullanım imkanı vaat ediyor. Kulaklıkların hızlı şarj özelliği mevcut değil. Kulaklıklar kutu içerisinde bir buçuk saatte, kutu ise dört saatte tam şarjına ulaşıyor. Yalıtım ve konfor kısmına geldiğimiz zaman bu bir silikonsuz kulaklık olduğu için yani uzun saatler boyunca kulağınızda dursa dahi herhangi bir ağrı oluşturmuyor. Bu silikonsuz olmasının dezavantajı açısından çevredeki sesleri duyabiliyorsunuz ve siz müzik dinlediğiniz zaman da yüksek sesli yanınızdaki kişiler sizin dinlediğiniz müziği dinleyebilir. Bu tüm silikonsuz kulaklıklarda olan bir durum. Avantaj açısından da çevreden kopmuyorsunuz. Oluşabilecek tehlikeleri daha önceden sezebiliyorsunuz veya yanınıza birisi geldiği zaman rahat bir şekilde kulaklığı çıkarmadan görüşme yapabiliyorsunuz ve günlük kullanım için ben burada silikonsuz kulaklıkları öneriyorum kullanım açısından. Yani uzun saatler boyunca kulağınızda dursa dahi herhangi bir ağrı oluşturmuyor kulaklık. Yani kulaktaki duruş konforu, rahatlığı ve güvenliği açısından burada Apple'ın AirPods modelinden hiçbir farkı yok diyebilirim. Herhangi bir şekilde benim kulağımdan oynama veya düşme gerçekleşmedi. Ağzını aç diyen kişiler vardı. Yani ağzımı açtığım zaman da veya yemek yerken de herhangi bir şekilde kulaklık kulağımdan gevşemedi. Kulaklıkta Bluetooth beş bulunuyor. iPhone on üç Pro ve Mi dokuz T telefonunda test ettiğim zaman telefonu arka cebime alsam veya bir odaya gitsem bile herhangi bir şekilde seste kopukluk olmadı. Kulaklıkları tek tek kullanabiliyorsunuz. Yani kutudan ister sağ kulaklığı isterseniz de sol kulaklığı alıp hem görüşme yapıp hem de müzik dinleyebilirsiniz. İki kulaklıkta da mikrofon mevcut. Bazı kulaklıklarda bulunan müziği durdurduğunuz zaman üç beş saniye boyunca böyle tıslama gibi bir ses bu kulaklıkta mevcut. Ancak bu tıslamanın seviyesi çok çok düşük. Ben özellikle bu durum var mı yok mu diye test ettim. Sadece sağ kulaklıkta böyle üç beş saniye sonra çıt diye bir ses gelip bu ses kesiliyor. Yani burada günlük kullanımda diğer dip ses olan kulaklıklara kıyasla hissedebileceğiniz bir dip ses değil bu. Kontrol kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklığı dokunmatik olarak kontrol ediyoruz ve tam olarak kulaklığın şu gördüğünüz kare olan kısmının içerisine dokunarak oluyor. Tüm kontrol imkanları mevcut burada gördüğünüz şekilde. Önceki şarkı, sonraki şarkı, ses arttırıp azaltma, akıllı asistan, arama yanıtlama ve reddetme gibi tüm kontrol imkanları sunulmuş. Ufak dokunmalarınızı dahi algılıyorlar. Kulaklık uzun yapıda olduğu için çıkartıp takarken uç kısmından tutarsanız eğer, yani yanlış basmanın da önüne geçiyorsunuz. Merak edilen ses performansına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta on üç milimetrelik driverlar kullanılmış. Son ses seviyesi açısından ortalamanın epey üzerinde, yani yüksek ses beklentiniz varsa bu kulaklık sizi tatmin edecektir. İlk olarak kulağınıza taktığınız zaman vokal sesler ön planda, yani tizler bir tık daha ön planda denebilir. Tizler çok keskin değil ancak son ses seviyesini aldığınız zaman bir miktar keskinleşebiliyor. Ben burada yüzde seksen ses seviyesinde kullandım. Fazlasıyla yeterli geldi ses seviyesi. Özellikle son ses seviyesinde veya yüzde seksen aldığınız zaman da ayrıntıları rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yeterli bir sahne genişliği sunabiliyor. Bas olarak özellikle silikonsuz olmasından da kaynaklı yüksek bir bas yok ama yine de hissedebiliyorsunuz. Equalizer ile baslarını bir tık daha arttırma imkanı da mevcut.
Yine daha önce incelemesini yaptım. Böyle bir aparat alarak da bas performansını çok ciddi manada arttırabilirsiniz bu kulaklığın. Bir nevi kulaklığı silikonlu kulaklığa dönüştürüp bas notalarının aralardan kaçmasını engelliyorsunuz ve kulaklık gerçekten hani bas performansı açısından bir üst level'a çıkıyor diyebilirim bu aparatla birlikte. Özellikle vokal, klasik, rock tarzı şarkılardaki ayrıntıları rahat bir şekilde hissedebildiğiniz keyifli bir müzik deneyimi sunuyor kulaklık. Yani burada çok yüksek bas beklentiniz yoksa eğer fiyat bandına göre gayet tatmin edici ve keyifli bir müzik deneyimi sunuyor kulaklık.
Evet, şu an sesimi GoPro onun mikrofonlarından duyuyorsunuz.
Şimdi ise Mibro S bire geçtim. Her zamanki test yaptığımız noktaya geldim. Arka tarafta bir su havuzu ve Balıkesir meydandayız. Hafif de bir rüzgar var. Bu mekanda toplu bir mikrofon performansı testi gerçekleştirmiştim. Şöyle arka kısımda bir büyük bir vinç de çalışıyor şu an. Yani burada bir kulaklık için epey zorlu şartlar mevcut. Çevre sesleri ne derece yansıtıyor? Sesime odaklanabiliyor mu? Rüzgar da bir miktar daha şiddetini arttırdı. Mikrofon performansını nasıl bulduğunuzu yorumlar kısmında belirtin lütfen.
Şu an sesimi buradaki yaka mikrofonumdan duyuyorsunuz. Önümde bir Bluetooth hoparlör açık ve arka planda bir kafenin arka plan gürültüsü işliyor.
Şu an ise Mibro S bir modeline geçtim. Gürültülü kafe ortamında görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde iletilecek. Mibro S bir modeli iPhone on üç Pro modeline bağlı Mi dokuz T telefonunu arıyorum ve üçüncü parti bir uygulama kullanmadan direkt bu görüşmeyi kayıt altına alıyorum. Yani karşı taraf ne duyuyorsa birebir de siz de aynısını duyuyorsunuz şu an. Gerçek indirim fırsat ve kuponları burada gördüğünüz Telegram adresinde paylaşıyorum. Açıklamalar kısmında linki mevcut. Takip etmenizi öneririm. Evet, şu an hiçbir şartı değiştirmeden Apple'ın AirPods üçüncü modeline geçtim. Gürültüyü karşı tarafa aktarma veya sese odaklanma, sesin robotik mi, doğal mı, pürüzsüz mü nasıl geldiği arasındaki farkları net bir şekilde görelim bu sayede. Şu an sesimi Apple AirPods üçüncü modelden duyuyorsunuz.
Kulaklıkta kaç mikrofon olduğu belirtilmemiş ancak burada E N C gürültü engelleme özelliği iyi bir iş çıkartıyor ve sesinizi karşı tarafa gayet doğal ve net bir şekilde iletebiliyor. Yani karşıya iletilen ses yüksekliği de gayet tatmin edici denebilir. Benim burada mikrofon performansı açısından beklentimin epey üzerinde çıktı diyebilirim bu model. Yani bu kadar iyi bir mikrofon performansı olacağını ben de tahmin etmiyordum açıkçası. Yani burada görüşme yapmak amacıyla bir kulaklık bakıyorsanız mikrofon performansı açısından fazlasıyla tatmin edecektir sizi.
Gecikme kısmına geldiğimiz zaman bu kulaklıkta bir oyun modu mevcut değil. Milisaniye açısından bir test gerçekleştirdiğimiz zaman iki yüz doksan üç milisaniyelik bir gecikme süresi elde ettik. Özellikle P U B G, Call of Duty veya Fortnite tarzı oyunlarda çok sıkı bir oyuncuysanız çok az bir gecikme hissedebilirsiniz. Onun haricinde günlük kullanımda herhangi bir şekilde video izlerken veya normal oyun oynarken bir gecikme hissedilmiyor S bir modelinden. Genel olarak bir toparlayacak olursak Mibro S bir modeli özellikle mikrofon performansıyla öne çıkıyor. Yani ben de bu kadar iyi bir mikrofon performansı beklemiyordum bu kulaklıktan açıkçası. Yani silikonsuz modeller daha çok görüşme yapmak ve günlük kullanım için alındığı düşünüldüğünde fiyat bandına göre tercih edilebilecek bir model olmuş. Yine müzik performansı açısından da çok yüksek bir bas performansı bulunmasa da gayet ayrıntılı, temiz ve net bir ses profili mevcut. Yine kutusundaki altı yüz miliamperlik batarya sayesinde de otuz beş saate yakın kutuyla birlikte kullanım süresi vaat etmesi de bence bu kulaklığın önemli bir artısı. Evet, siz S bir model hakkında ne düşünüyorsunuz? Güncel fiyatı için açıklamalar kısmında linki mevcut. Yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.